Merhaba arkadaşlar, Burak Mutfak'tanın yeni yapıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem bir yemek yapıyoruz. Harika bir şey yapacağız. Yine tabii yanımızda müthiş tost makinemiz de var. Yaptığım her yemeği de tost makinesiyle yapıyorum. Harbiden çok acayip bir adam. Chester bana yeni bir tarif verdi. Bugün onu yapacağım arkadaşlar. Bir tavuk yemeği yapacağız ama harbiden çok enteresan çünkü Cheetos'la yapacağız. Cheetos peynirli artı tavuk artı tost makinesi. Gerçekten acayip bir yemek olacak. Bakalım neler olacak. Bu arada geçen de biliyorsunuz şeylerden, Cheetos'lardan bir 50 lira çıkmıştı bana. O iyi olmuştu. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Zaten ben tarifi alır almaz gittim abi hemen şeye, markete. Chester'la biz zaten bayağı yakın bir muhabbetimiz var. Evet, bakalım ne çıkacak. Altlarda kalmış bayağı. Bakalım bu sefer ne çıkıyor? Bu sefer de 50 çıtır para çıktı. <laughs> 50 kuruş. Bu sefer de 50 kuruş. İyi olur mu? Bence olur mu? Öncelikle arkadaşlar malzemelerde tavuk göğsümüz var. Gördüğünüz gibi burada tavuk göğüslerimiz hazır. Onu hemen şuraya alalım. Burada unumuz var efendim. Un. Çok güzel bir un. Burada peynirimiz var arkadaşlar. Kaşar peyniri. İsterseniz siz parmesanlı peyniri de kullanabiliyorsunuz. Yani hangi peyniri tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Ben kaşar peyniri kullanacağım. Ne kadar istiyorsanız o kadar yapabiliyorsunuz yani. Bir adet yumurta. Çok önemli. En önemlilerden bir tanesi yumurta. Çok sağlıklıdır arkadaşlar. Yumurta gerçekten çok önemli bir gıda. Arkadaşlar bir de bizim biliyorsunuz ekmeğimiz var. İsterseniz burger ekmeği kullanabilirsiniz. İsterseniz tost ekmeği kullanabilirsiniz. O size kalmış. Yani istiyorsanız bunu burger şeklinde yapın. İstiyorsanız tost şeklinde yapın. Ama zaten tost ekmeği burger ekmeği neredeyse birbirine benziyor. Şimdi arkadaşlar ilk etapta yapmamız gereken şey peynirli çitoslarımızı efendim bir kaba koymak. Ondan sonra bunları ezeceğiz efendim. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hatta ben bunun hepsini kullanayım. Bunu parmaklarımla ezeceğim. İsterseniz çatalla falan da yapabilirsiniz. Paketimizi şuraya koyalım. İki paketimizi de kullanalım. Yani gayet iyi olsun. Şimdi bunları bir güzel şuraya koyalım. Bunları bir güzel arkadaşlar ezeceğiz. Dilerseniz bunu dediğim gibi parmaklarınızla yapmak istemiyorsanız, elinizle yapmak istemiyorsanız yani çatalla falan da ezebilirsiniz. Lakin ki ben diyorum ki bir yemek sanatı elle yapılmalı. Yani yemek, annelerimiz bize hep elleriyle yemek yapar ama tabii bu yemek yapmadan önce elleri çok güzel bir şekilde yıkamak lazım yani sonuç olarak. Özellikle bizim gibi işte oyun seven insanlar için klavyeye dokunuyoruz. Mouse'a dokunuyoruz falan, acayip kirleniyor tabii klavyeler, mouse'lar kirli. Bu böyle. O yüzden iyi bir şekilde yıkamak lazım. Arkadaşlar ben bayağı bir yaptım ama bu kap biraz şey oldu açıkçası. Derin olmadı. Şu derin kapta daha iyi yaparız. Şu kaba aktaralım. Zaten bayağı bir oldu. Yerlere annem beni yamultacak. Evde yokken yapıyorum. O olunca çünkü batırınca azarı yiyoruz vallahi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde iyice bunları ezdik. Şimdi bunları ezdikten sonra kaşar peynirimizi de eklememiz gerekiyor. Kaşar peynirimiz burada gördüğünüz gibi, bunu da buraya ekleyelim şöyle.
Dediğim gibi isterseniz siz parmesan peyniri falan da kullanabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Yani parmesan peynirini herkes sevmeyebiliyor. O yüzden normal peyniri de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu kaşara bunu iyice yedireceğiz. Bunları güzelce karıştıracağız. Ama çok da dökmeyelim. Etrafı batırmayalım. Daha şöyle gördüğünüz gibi bir mikser. Adeta bir mikser. Arkadaşlar buradaki işlem tamam. Kaşarımızı iyice karıştırdık. Burada bir yumurtamız var. Yalnız şunu şuraya alayım da. Aynen. Şimdi arkadaşlar burada bir kasemiz var. İçinde biraz su vardı. Ben oraya hemen yumurtayı kırayım. Ben de bu yumurta kırma işinde hiç profesyonel değilim ama olduğu kadar olmadığı kadar diyorum. Evet hop. <laughs> Aa, baba kırdı. Baba var ya bu işin piri ya. İnanılmaz bir şey var. Harikayım ya. Neyse içindeki biraz kaldı ama olsun. Neyse tamam, şuradan hemen çöpümüze atalım yumurtamızı. Şimdi bunu çırpmamız gerekiyor. Ama elimle ben çok titizim. Çok titizim. Mutfağımda çok titiz işler yaparım. Şimdi bunu da şöyle karıştıracağız. Bu mixleme işlemi çok önemlidir arkadaşlar. Bunun bazı kuralları vardır. Öyle herkesin mixlemesi olmaz. Çok dikkat edeceksiniz. Bunu yaparken Fransız mixlemesi denir buna. Fransız böyle diye mixleyeceksiniz. Ne dediğimi de bilmiyorum şu an ha. Evet arkadaşlar, bulama işimiz, bulama değil <laughs> mix işimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Şuraya da alalım. Gördüğünüz gibi yumurtamız burada. Tamam, masa düzenini hemen ayarladık çünkü çok önemli bir şey. Elim uzakta kalıyordu. Şimdi en önemli kısımlardan birine geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tavuğumuzu alıyoruz. Öncelikle unumuzun üzerine bir güzel koyduk. Geri çevirdik. Ondan sonra buradan da bunun üstüne attık. Buna buluyoruz. Arkadaşlar bir sıralama hatası olmuş. Yumurtayı unuttuk. Tabii ki yumurtaya da şöyle bulayacağız. Bir güzel yumurtaya da buladık. Şimdi yumurtadan sonra bu işlem. Yani orada tamamen bir yanlışlık oldu. Yalnız benim elime ne kadar yakışıyor görüyor musunuz? Tam bir bayan. Bayan gibi yapıyorum. Harikayım ya. İnanılmazım. Tamam arkadaşlar, bunu da yaptıktan sonra hemen makinemize şöyle cos diye bırakalım. Evet. Sonra hemen diğer yumurtaya. Diğer yumurta değil, tavuk. Ulan ne kadar heyecanlı bir işlem bu. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Tavuğumuzu alıyoruz. Unumuza buluyoruz. Unun diğer tarafını da alıyoruz. O tarafa da güzelce buladık. Yediriyoruz. Ondan sonra yapacağımız işlem neydi? Yumurta. Yumurtaya iki tarafını da şu şekilde bandırdıktan sonra aslında en önemli kısımlardan bir tanesi yumurtadan sonraki kısım. Çünkü bu Cheetos'u çok iyi bir şekilde bulamamız lazım arkadaşlar. Yani Cheetos'lu kaşarlı karışımımıza güzel bir şekilde bulayacağız ki en güzel şekilde tadımızı alalım ki şu an bayağı iyi oldu. Şu an bayağı iyi oldu. Bunu da bu şekilde aldıktan sonra hop onu da koyduk fırınımıza. Şimdi bir yumurta, bir tane daha doğrusu tavuğumuz var. Hemen onu da alalım. Şöyle unlarımızı biraz şöyle yapalım aslında. Heh. Şimdi hop Hızlıca onu da yapıyoruz. Unluyoruz güzelce. Yalnız ben çok hamaratım değil mi arkadaşlar? Tam bir ev adamı. Tam bir ev adamı. Taliplerimi bekliyorum efendim. Taliplerimi bekliyorum. Evet, evde yemek yaparım. Her türlü şey yaparım. Bir evi olan bir arabası olan. Üzerime yapacak ama. Üzerime olmazsa olmaz. Taliplerimi bekliyorum efendim. Tamam, bu da çok güzel oldu. Aynen, iyice yedirdik şöyle. Süper. Onu da koyduk. Arkadaşlar bu arada tost makinesine kağıdı koymayı, yağ kağıdını koymayı unutmayın. Yağlı kağıdı yoksa bu iş olmaz. Son bir tavuğumuz daha var. Hemen onu da halledelim. Bu arada harbiden tavuğu da çok severim arkadaşlar. Chester'a teşekkür ediyorum bu müthiş tarif için. Ben çok heyecanlıyım ya. Çok güzel olacak gibime geliyor. Bir de şimdi ben yaptığım için tabii daha güzel olur. Yani ben yapıyorum çünkü. Yani günlerde işte efendim kısırın yanında falan. Bence harika. Tamam, şimdi bunu da yaptık. Onu da şuraya koyduk. Arkadaşlar tost makinemize koyduk gördüğünüz gibi tavukları. Şimdi önemli olan kısımlardan bir tanesi daha. Yağlı kağıdımızı da yine üstüne koyuyoruz güzelce. Ondan sonra zaten makineyi kapatacağız, işlemi başlatacağız. Evet efendim, şu şekilde kapatıyoruz ve pişmeye başlıyor. Pişiyor ve sonra yiyoruz efendim. Arkadaşlar pişme sürecini tabii anlamamız da için arada açıp kontrol etmemiz gerekiyor. Şu an bayağı nar gibi kızarıyor ama henüz daha tam pişmemiş. Bunu anlamamız için zaten baktığınızda anlarsınız ama bu yağlı kağıtta yapışmasın diye. Bu arada o çok önemli. Şöyle batıracağız. Bakın daha olmamış, zaten batmıyor. Daha bayağı pişmesi lazım. Pişmesini bekleyeceğiz. Piştikten sonra zaten bu çatal ona batabiliyor olacak. Tavuk batabiliyor olacak. O zaman götüreceğiz, yiyeceğiz. Ya bunlar pişerken bari ben buraları temizleyeyim. Ondan sonra tatava yaşamayayım. Ray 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 ray. Temizlik konusunda çok ustayım. Bakın çok müthiş bir yöntemim var. Şu. Bu işlemin adı genelde lavabonun içine itekleme kaktırma işlemidir arkadaşlar. Sonra mutfağa kim gelirse artık halleder. Arkadaşlar tost ekmeğiyle ben yapıyorum ama bu hamburger ekmeğiyle de yapılabiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şu şekilde benim tost ekmeklerim var. Markette hamburger ekmeği kalmamış. Herkes hamburger ekmeği alıyor ya. Ben de tost ekmeği aldım, hiç problem değil. Yani hiç fark etmez. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ha, bunu ısıtmak zorunda da değilsiniz. İsterseniz ısıtabilirsiniz, isterseniz ısıtmazsınız. Tamamen sizin tercihiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nar gibi pişiyor. Fakat ben çok pişmiş sevdiğim için biraz daha pişireceğim. Birazdan tam kıvamına olacak. Aa, canım çekti şu an, canım çok çekti ya. Kaşarlar maşarlar çitoslar acayip güzel durmuş. Vallahi ben şu an elimi atsa ay yanar ama. Neyse bekleyelim. Arkadaşlar son kontrollerde tamam pişti. Hemen şuradan kapalı zaten, o zaman direkt fişini çekelim. Direkt fişini çekiyoruz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar harbiden acayip güzel kokuyor. Ben size şu kadar söylüyorum. Müthiş bir koku var.
Oo, harbiden 10 numara kokuyor. Bunu dediğim gibi yapışmasın diye koyuyorduk. Çok müthiş bir şey çünkü bu. Şimdi ben burada arkadaşlar biraz turşu da kestim. Yani biraz turşu da koymak istedim. Çünkü daha da tadı güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Tost ekmeğimizi şöyle koyduk gördüğünüz gibi. Öncelikle şuradan hemen turşumuzu alalım. Şuraya şöyle yerleştirelim. Hatta bu poşetin üstüne koyabilirim. Bir sıkıntı yok. Şöyle alta yerleştirelim. Daha tost ekmeğimiz var. Zaten bayağı var. Oo, arkadaş yemin ediyorum nar gibi olmuş ha arkadaşlar. Bildiğiniz nar gibi. Üf, acayip güzel bir görüntü var. Acayip güzel bir görüntü var. Şuraya şöyle koyuyoruz. Tamam. Bir tane daha mı koysam? Çift katlı mı yapsam? Yok ya. Tamam, o zaman tek katlı. Bir tane zaten burada tavuklarımız duruyor. Burada durabilirler. Sıcaklığını kaybetmesinler. Ben hemen diğerini de alayım. Çatalı da şuraya koyabilirim. Şöyle üstüne birazcık da turşu koyayım bari. Bunu da böyle koyduktan sonra işlem tamam. Vallahi arkadaşlar cümleten herkese afiyet olsun. Bakalım nasıl olmuş. Enfes gözüküyor. Harbiden görünüş olarak 10 numara veriyorum puan olarak. Bakalım. Arkadaşlar müthiş. Gerçekten söylüyorum. Evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Ailenizle yapabilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel. Yani Cheetos peynirliyle beraber kaşarlı, artı üstüne bir de tavuk, bir de burger. Harbiden çok güzel bir tadı var. Ben bayıldım. Harbiden bayıldım, çok güzel. Bir yanında bir de ananas suyu içiyorum. Meyve suyu istediğinizi içebilirsiniz tabii. Abi çok güzel. Konuşamadım ya lan. Vallahi arkadaşlar süper. Ben şimdi bunun hepsini yiyeceğim. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de bu videonun altına efendim istediğiniz yemekleri söyleyebilirsiniz. Siz de kendi tariflerinizi verebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Harbiden çok güzel oldu. Hepsini yiyeceğim. Cümleten herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.